Mobile Legends'a hoş geldiniz. Saldır! Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
İlk kan.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Bir düşmanı katlettin.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim. Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Bir düşmanı katlettin.
Ama içten içe öfkeliyim.
Altında öndeyiz. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Geri çekil.
Ölüm bile.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil. 2'de 2.
Düşman katledildi. Toplan!
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Saldır!
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Düşman katledildi. Geri çekil.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Seri katil buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Kahramanlar beni hiçbir şey korkutamaz. Dönmez. Ölüm bile.
Düşman katledildi. Özür dilerim.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Düşman katledildi. Özür dilerim.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile.
Düşman katledildi. Takım arkadaşı bir kuleyi yıktın. Düşman 2'de 2 attı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bir düşmanı katletti. Seri katil katledildi.
Daha fazla. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm bile.
Geri çekil.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Düşman katledildi. Katledildi.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Geri çekil.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Kahramanlar asla sözünden dönmez. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Buraya kadar. Kana susamış.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Beni durdurabilmek için en az bir ordu kahramanlar asla sözünden dönmez.
Seri katil. Buraya kadar. Takımın lordu katletti.
Beni hiçbir şey
Katledildi.
ölüm bile.
Saldır. Katledildi. Saldır.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Asla sözünden dönmez.
Ama içten içe
Kuleniz yıkıldı.
beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Geri çekil.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ama içten içe öfkeliyim.
Katledildin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Saldır.
Ölüm bile.
Kahramanlar asla sözünden sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Toplan. Saldır.
Kahramanlar beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Saldır. Toplan. Takımın lordu katletti. Katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kana susamış. Rakip katledildi. Zafer!